Sana bu seti vereyim abi. Al istiyorsan.
Adamda işgalci seti var senin. Bu ne?
Ya. Ka benim setimi aldın şu an.
Kim alabilir?
Tamam. Bu kimin oğlum?
Ka istiyorsan işgal setini al.
İşgalci aldım. Aga bu arada işgalci Victor'a çok yakışıyor ya.
Tamam ben de bunu aldım. Bak bana baksana. Persipuni.
Kanka işgalci Victor'a çok yakışmıyor mu?
Nara. Ha benimki de çok güzel değil mi ama?
Çakır kim oğlum?
Hayır benimki çok güzel değil mi?
Abi nereye atacak?
Yine Misteğine. Klasik Misteğin yani.
Tamam olur.
Tamam ben kaldırmaya gidiyorum. Kaldırmada sizi kurtaracağım. Ölen olursa.
Alo.
Abi ölme abi ölme.
Hayır. Evet.
Abi dur ben seni ben seni kurtarmaya gidiyorum.
Mustafa sen çağırmaya gitmiştin, kurtarsana.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Mustafa.
Help!
Of.
O da öldü.
Abi setim gitti ya. Hayır ya.
Kanka ben gerekirse sana işgalciyi veririm, sıkıntı değil.
Of ya. Setim gitti ya. Gıcık oldum ya. Of. Efendim.
Memo abi senin şey yapmana gerek yok, ben kurtaracağım onları. Hem de bisikletimle.
Oğlum. Bana az önce Emre'nin sesi geldi lan.
Aga sen onun davetini kabul ettiysen gelir.
Kabul etmedim.
O zaman gelmez. Bu kadar basit.
Oğlum bana Musti dedi.
Kanka boş ver.
I got supplies.
Abi bak burada M dört var, tamam mı? Kalkınca direkt buraya gel alırsın. Bu ne?
Ben mi?
Yok ben sana demedim Mustafa.
Help!
Mustafa bak burada da üç x var, sen alırsın. Tamam.
O üç x mi?
Memo abi sen de böyle.
Sağ ol kanka.
I'm recalling a teammate.
Ben bütün takımı çağırayım. Sarı mumyalı.
Thanks.
Bir de benden şu an işgalci var ya, onun hareketini kullanabiliyor mu? Yok kullanamıyormuşum ya.
Marked a location.
Hayır. Benim telefon.
Abi M dört yüz on altı istiyor musun? Buraya atla istiyorsan.
Watch out!
Burada beleş M dört yüz on altı var, isteyen varsa alsın.
Oğlum Emre her zaman randevu atıyor ya.
I got supplies.
Gel buraya gel.
Bekle ben çıkarım o gel.
Ne alaka? Oğlum adamın sarı mumyası var.
Musti. Evet aynı adam şeyde vurmuş.
Ya.
Abi. Musti ağlayacaksın oynamayalım kardeşim.
Ha? Yok ağlamıyorum.
Ağlayacaksa oynamayalım kardeşim. Tamam.
Kanka ben çıkıyorum.
Abi sana hediyem var dur. Dur Musti niye çıkıyorsun?
Kanka hayır hayır. Ben sizi lobide bekliyorum. İzleyeceğim ben sizi.
Hayır. Hayır Musti.
Yok tamam.
Akıncı abi sana bir hediyem var gel buraya. Tamam. M dört yüz on altın var mı? Al. Tamam al M dört yüz on altı daha iyi.
Awesome.
Ha şey geldi. Bölgede üç kişi varmış. Bir Selahattin abi desek. Ha iki kişi kaldı.
Marked a location.
Aynen.
Atladı.
Yo. Ben varım bir de bir kişi daha var. Burada adam var. Sarı mumyalı olabilir.
Burada da adam var.
Zaten ben ölürsem bir şey olmaz ya, beni kurtarırsınız. Benim daha ilk ölümüm olacağı için.
Gel gel. Gel gel. Adam burada. Arkanda var. Arkanda arkan var arkan.
İstiyorsanız buraya gelin. Drop loot'u veriyor. Abi. A V M, A M R falan çıkarsa size getireyim mi? İster misiniz?
Lan. Ay içeri gir. Bir de bu içeri gir.
Hadi buraya bir sürü kişi geldi.
Üç kişi oldu. Yüksek ihtimalle ben burada öleceğim ya. Üç kişi geldiğine göre. Dört oldu. Abi burada üç tane beleş leş var istiyorsanız.
Dayı ben de vurdum ona.
Kanka sen kanka sen hariç üç kişi var kanka.
Farkındayım.
Biliyorum biliyorum.
Abi burada üç kişi var istiyorsanız gelin alın.
Ne kolay diyorlar. Dayı ne koy?
Paralı değildir, bedavadır.
Adam diyor orada üç kişi var gel lan. <laughs> Sıfırcıyız anasını satayım zaten.
Abi M G sever misiniz?
Dayı geç kaldı. Ne? Adam var. Önümde biri var.
Ben kurta dönüştüm geliyorum valla. Abi sizde beyaz kurt var mı? Beyaz kurt.
Ben alamadım ya.
Hayır. Hayır.
Dayı.
Hep kaybediyoruz ya.
Önümde biri var önümde.
Görmedim.
Kanka futbolcu olan K K'yı biliyor musun?
Ne?
Sen futbolcu olan K K'yı biliyor musun?
Biliyorum.
Kaka. Ha?
Biliyorum he.
Kanka ben de Kaka'nın kartı var. <laughs> Kaka deyince garip geliyor biraz. Ben de Kaka'nın kartı var.
İbni.
Ha kestim.
Onu.
Helalsin. K hayır M G mermisi doldu. Kanka M G mermisi doldu. Daha ben şu an on milyon tane kartla oynuyorum. Futbolcu kartı, Brawl Stars kartı, Fortnite kartı.
Tam öldü bu da.
Kanka seni hiç izleyemiyorum bu arada.
Hayır.
Kim öldü kanka?
A B M ne ya?
Kim öldü? Kim öldü?
Ben. Abi benim burada M G falan vardı istiyorsan.
Kanka kim öldü?
O da öldü.
Heh, herkes öldü.
Ay benim telefon çok az ya.
Tamam
Benimki de
Oynayamıyorum.
tamam.
kasıyor da. Benimki hem kasıyor hem terledi.
Elleri ısındırıyoruz tamam.
Benim elim ısındı valla terledi.
Telefon.
Bak beni de mumyalı öldürmüş.
Sen bana iki dakika devret, ben bir, bir, bir maç açacağım bir dakika.
Tamam açsın. Devret. Musti.
Tamam bir kere daha bir kere daha hadi. Herkes umudu yedirmeyelim. Abi kaybedersek bizim yüzümüzden affedin bizi.
Yok yok. Sen bana bir devret.
Musti devret. Mamo abiye.
Niye?
Değil oğlum.
Ya da Hı. Ben iki dakika elimi sileyim. Ondan sonra bir giriş yapalım.
Tamam. Ben şu an çalışmalara başladım. Elimi,
Bangar okey.
elimi ısıtmak için kaynar suya koydum.
Musti sen komik misin ya?
Aa, yanıyor.
Musti hazır ver hadi.
Aa, ya oğlum elimi elimi ısıtıyorum işte.
Musti boş yapma hadi hazır ver ya.
Aa, yanıyor.
Musti boş yapma hadi hazır ver.
Of çok sıcak.
Musti sus lütfen rezil etme bizi ya.
Oh, elimi ısıttım. Elimi ısıttım, başlayabiliriz.
Musti bizi rezil etme lütfen.
Elim yandı çünkü yanık.
Abi siz bu oyunu kaç yıldır oynuyorsunuz?
Amolle amos.
Üç.
Am am amos. Amolle amos. Ammo.
Musti lütfen.
Amolle amos. Am amos. Amole amos. Amos.
Hop o da gitti.
Bu arada hangarı net yendik. Hangarı net alırız bu arada.
Benim kileşim var.
Aa adamı görmedim lan.
Oldu benim.
Tamam ben Uzi'ye geçtim beyler. Beni koruyun, yakın oynamam lazım. Uzi'ye geçtim. Yakın oynamam lazım benim. Uzi'ye geçtim. Beni koruyun adamı.
O sonra açık olan ben.
Onları görmedim.
Adam
Bu adama.
adamla buz diyarı var ya.
Abi biz biz kendimiz oynayınca bize bu kadar pro rakipler gelmiyor. Siz fazla prosunuz.
Evet.
Gerçekten siz fazla prosunuz abi.
Anasını satayım normal mi?
Harbi.
Bak mesela adam bana dört yüz kere sıktı, ben anca canını bile indirebildim.
Oğlum bana bir leş salın ya. Oğlum benim A K ile leş almam lazım. A K'yi ben sevmiyorum.
Ka benim de bizonla. Ka bizonla leş almak çok zor.
Oğlum bizden daha kolay. Hah aldım. Vallahi aldım.
Oğlum bunlara bizonla leş almak imkansız gibi.
Oğlum, adam D P ile seni kesmiş.
Oh şükür be. A K ile leş alacağım. İşte. Aa M dört ile leş alacağım.
Oğlum.
Tamam. M dörde geçtim, şükürler olsun.
Tamam sus sus.
Oh.
Bu saat söyleme oğlum.
Kanka sen şu an neydesin? Kanka sen şu an neydesin?
M yirmi, M dört pardon M yirmi dört yap. A U G'dayım.
Ben de M dört. Hayır, A U G'dayım kanka ben de.
A U G'dayım.
Evet.
Güzel, ben D P'deyim.
Arkada
Ya abi ya Emre'den bıktım kanka, Emre'den bıktım.
Ben de bıktım ya oğlum, ben arkadaşına sileceğim yani. Vallahi.
Hep randevu, hep randevu atıyor ya.
İstemiyoruz kardeşim seninle oynamak.
Gerçekten bizim burada YouTuber arkadaşlarımız var yani.
Abi bir de sen sadece P U B G'de şey oluyorsun. Musti.
YouTuber arkadaş yaptık.
Sen bir de sadece P U B G'de şey yapıyorsun oğlum.
Keyfini çıkaralım değil mi?
Adam benim sınıf arkadaşım.
Kim?
Emre. Ne yazık ki Emre.
Senin sınıf arkadaşın.
Evet.
ölmedi.
Yemin et.
Yemin ederim. Ne yazık ki yani.
Nasıl lan?
Bayağı. Oğlum ben, Emre benim sınıf arkadaşım. Ya keşke olmasaydı da.
Kaç yıldır?
Aldım. Tamam.
İki yıl.
Sallandım.
Oo. Abi sana les almaya çalışacağım. Tek yedim ama.
Abi ben istersen canını azaltayım.
Mazlar bunlar.
Abi nasıl ya? Oğlum canları bir.
M yirmi dört ile adamları cidden dalıyorum. Çok zekiyim.
Ay ben ne yapayım, ben mi suçum?
Abi adamı öldürdüm de. Adam beni öldürdü.
Adamlara tavayla giriyorum. Adamlar yine çıkmıyor. Ben ne yapayım şimdi dayı?
Adamlar harbi bu arada beyza pustu. Beyler gitmeyin. Gitmeyin, kalsınlar orada, bakalım ne yapacaklar. Tamam biz kazanırız. beş dakika var.
beş dakika tutulmaz lan, midem bulanır lan. Balık cihaz yok çok. İnternetimi açtım düzelir.
Bir leş daha aldım.
Peynir desem.
M yirmi dört yakından sıkıntılı bir silah.
Peki gel. Geç. Gel. Lanet.
Adam base'e pustu.
Daha yeni mi fark ediyor oğlum? Bir saat biri gitti. Biri de gitti. Bende pompalı var. Sonra D B S'e geçeceğim. Adamlar da tavaya geçti beyler, dikkat.
Hayır, hayır kanka, kanka elde tava, elde tava kanka.
Adamlardan bir de iki kişi tavada. Üçü değil.
Ya o çıksalar ben tavayı atarım, çıkmıyor.
Yani.
Dikkat edin bak, tavalı full kayıyor. Dikkat edin size de kaymasın. Bana bu da tava atmaya çalıştı, atamadı.
Kanka bana geliyor, bana geliyor kanka, beni al.
Hayır Musti ya. Tavaya dönmezsin oğlum ya.
Oğlum ne yapayım? Elimde M yirmi dört. Kanka M yirmi dört, M yirmi dört.
Geri kaç kay.
Yok yok.
Ama o zaman kaya kaya geri kaçın.
Sakin. Sakin olun.
Kanka kaçmaya çalıştım.
Bir şey olmaz ya.
Olduğumuzu yitirmeyelim.
Yok yok şey yok, tamamdır. Ha, hazırım.
Tamam ya. Sıkıntı değil.
Dayı hazır çek.
Şu oynasak. E, neyse. <laughs>
Ney? Ney?
Bana fark etmez vallahi.
Ambar oynayalım diyecektim de.
Yok oğlum. Gerek yok. Elimiz yeterince ısındı. Benimki terledi yani.
Amole amos am am allo. Amole amos am am allo. Amole amos am allo. Amole amos.
Bir dahakine acaba Divine abisini mi oynasak ya?
Ya oğlum ya. Of.
Gel gel Allah'ım Musti al.
Yeah. Woohoo. Yuppi. İşgal setini versene değişelim hadi lan bir kere.
Al.
Hı? Thank you mommy.
Bu da iyiymiş ya.
Amole amos. A amos amole. Bu arada bana çok yakıştı.
Ago Victor'lere yakışıyor ya.
Bu arada işgal seti bana da yakıştı. Amole amos a amos amo. Kanka kırmızı alana atlayalım. Kırmızı alana.
Oğlum. Abi.
Kırmızı alana atlayalım mı?
Sen uçak bile yani. Buz diyarı.
Aa bu uçaktan bende de var abi. Bu uçaktan bende de var. Ben de Royal Pass aldım.
Abi sen oyuna tamı tamına kaç ucu yatırdın?
Sana diyor dayı. Sana diyor.
dört yüz yirmi U C kanka.
Sana diyor dayı sana.
Sana sana. Bir numaraya diyorum.
Benimkini boş ver. Ben bile bir hatırlamıyorum.
O kadar fazla diyorsun.
Yok o kadar hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorum, o kadar fazla diyorsun. Oğlum daha silahlamadan adam bana öldürdü ya.
Gel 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 hadi adam gel adam gel. Ben istiyorum.
Please recall me.
Ben istiyorum hadi.
Got it.
Hadi bir kar doksan sekiz vuruş gelir mi? Musti.
Yo, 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 canım yok. Sen bir sakin. Bir sakin ol. Ben öldüm.
Awesome. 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 Thanks.
Canım bitti dayı bir dakika.
Please recall me.
Amole amos. A amos. Amole amos. Amalos.
Oğlum benim set gitti ya. Bir şey olmaz. Victor giyeceğim zaten.
Yağız. Yağız. Ben seni kurtarmaya gidiyorum.
Yağız mı?
Adam var.
Adam var kanka bir dakika.
Çok güzel işte, daha ne istiyorsun?
Kanka Yağız kim?
Kanka ha Yiğit işte ya.
Hiç yemek istedim.
Yanlış söyledim, özür dilerim.
Sana Yağız derim.
Got it.
Yürü git. Mehmet. Ben sana Mehmet diyeyim o zaman. Musti yerine.
Hayır kanka yanlış gördüm. Yiğit ve Yağıt ya, yani benziyor kanka.
Tamam sus artık hadi.
Dayı öldüm ben.
<laughs> Kurtaracaksın kurtar Musti.
Dayı silahımın kurşunu bitti, adamlara bıçakla girdim.
Awesome.
Dayı yardım et bana.
Sen kimsin?
Abi yerden.
Bir numara mı? Bir numara mı?
Oğlum sesten tanımıyor musun?
Ha doğru, bir numaraymış. Bir numara gel.
Öldüm bu sefer. Dur, dur, dur.
Musti bir numaraya git. Mermi falan dürbün falan ver oğlum. Adamın dürbünü yok.
Bir numara.
Musti sen de kaç x?
Şuradaki leşi al. Bir numara şuradaki leşi al bak.
İşte ben. Bak ha.
Help! Marked an enemy's death crate.
Anam öldüm ya.
Please recall me.
Ne?
Dürbün kötüydü ondan. Bir numara dürbün kötüydü yoksa alırım.
Adam arkada mı?
Adam önde oğlum. Direkt öndeki yerde.
Dur tamam. Kanka bende kar doksan sekiz, bende merak etme.
Oğlum Kar doksan sekizin varsa öldürsene direkt adamı.
Ya.
<laughs> Musti ve inanılmaz kar doksan sekiz atışları.
Ya oğlum. Oğlum kar doksan sekiz çok hızlı hareket ediyor bende ya.
Awesome.
Hassasiyetim bozuldu.
Help!
Ananın.
Araba geldi.
Dayı beni çağır dayı. Musti'miş.
Harbi Musti kaç bizi çağır ya.
Musti, <laughs> Musti kaç Musti.
Musti yürü git kaç bizi çağır. Musti ne yapıyorsun oğlum?
Ya oğlum.
Ben o arabalığın arabasını götüne sokayım. Pezevenk. Arabayla nasıl geldin?
Amin. Amin.
Musti, Selo dayıyı kurtarmaya çalışma. Kaç. Bak söylüyorum sana.
Evet evet. Git kurtar. Yani çağırma yerinden kurtar. Musti tam o adamın yerine git. Oradan araba al. Musti orada adamlar var bak gitme oraya.
Bak önünde. Vur. Vurursun sen yaparsın.
Adamın tekerleği sıkıyor. Yaparsın Musti. Senin bir kalbin var.
Lan vursana adamı.
Adam, Musti ne yapıyor?
Recall me.
Adam üç yüz altmış atmaya çalışıyor. Musti bak hareket falan deneme adam tek atıyor.
Awesome.
Sen beni kurtar, ben dayıya ineyim.
Thanks.
Kurtarır mıyız?
I'm recalling a teammate.
Evet, onu Musti baydı zaten.
Dayı.
Kar doksan sekizde.
Dayı ki ondayım.
Thanks.
yerinden kıpırdama. Yerinden kıpırdama dayı. Dayı yerinden kıpırdama. Hayır.
Ölecek ki, öldü öldü. Öldü, kurtaramayız.
Tamam zaten geleceğim dayı.
Dur.
Lootum yok.
O yine de geldim de kurtaramadım ya.
Don't give up.
Yok dayı.
Abi, abi ben seni kaldırıyorum, bekle.
Teammates can still recall you.
Tamam, sonra kaldır, ben de mutlanayım.
I'm recalling a teammate. Awesome.
Ben loot yapıyorum.
Kahraman oldum ya. Kendimle gurur duyuyorum.
Aha.
İlk defa beynimi kullandım.
Bir tek kend... Bir tek sen kendinde gurur duyuyorsun. Başka hiç kimse seninle gurur duymuyor.
Ne? Ayıp değil mi? Sizi, sizi kurtardım ben. Yakışıklıyım. O yüzden.
Hı. Abi bak yükü
Kurtarmakla yakışıklılığın ne alakası varsa.
Abi bak. Bendeki bende iki tane destan set var. Biri bu. Dikkatli ol abi.
Esnaf etmiş bir adam var. Anasını satayım destan destan.
Gel Yiğit.
Hep değiştirecek adam beni kesti. Hasan arkamdaymış.
Gel oğlum.
Kurtaracak mı Musti? Hala peşinde çocuk ya.
Gelsene oğlum.
Musti.
Lan. Dur. Bomba geldi. Ha sismiş lan.
Sonra.
Oğlum sesin niye işgal setini? Ya. Gel oğlum.
Musti kurtaracaksın mı kurtarmayacaksın mı?
Kurtarmamaya karar verdim. İlk önce kurtarmayacaktım. Sonra kurtarmaya karar verdim. Canım istedi.
Hı. Sonra ben de gerisini boş ver.
Abi ben Kar doksan sekizde güzel miyim? Kar doksan sekizi iyi oynuyor muyum?
Hayır. Bu yüzden Kar doksan sekiz bana ver. Kar doksan sekiz bana ver. Abi M dört yüz on altı istiyorsan bak burada var.
I got supplies.
Hayır. Dayı önünde adam var.
Oğlum hiç bana sormuyorsun lan ister misin diye.
Hela. Niye çocuğa biniyorsun lan? Bak diyecek.
Burada adam var. Help.
İster oğlum siz neredesiniz?
Musti istiyorum ben M dört. İstemezsin sen ama neyse. Şaka şaka.
Bak.
Gel al Musti.
Şimdi ben seni götüreceğim araba.
Yoktur. Ben adama dalıyorum.
Adam orada Musti, alırsın.
Nerede adam?
Şuradaydı, kaçmış. Geriye doğru.
Oğlum şurada dedim ben anlamıyorum. İşaret at anasını satayım. Adam boşa mı işaret koymuş oyunu?
Watch out.
Şuralarda bir yerde en son kaçmış.
Aa. Musti setini burada bırakmışım.
Araba nerede? Gel arabaya gel gel.
Ben Musti'nin setini çaldım.
Nerede bırakmışım oğlum sizi?
Dört numara arabaya gel.
Dur ben de geleyim. Bunun mermisini doldurmuyor, mermisi kalmadı. Üç numara bin.
Şuraya iki dakika ineyim, cam basayım ya.
Musti.
Of.
Ay bin.
Dur dur beni al beni al beni al bekle.
Hadi Musti'yi de al.
Cam basıyorum. Beni al beni al.
Nerede?
Oğlum ben niye sıkıyorum?
Siz niye istiyorsunuz anasını beynimi yaktınız ama.
Beni alsana oğlum. Tamam ilerle ilerle.
Tuş yanlış bastı.
Hızlı hızlı hızlı.
Tuş yanlış bastı.
Yanlış orada artık. Ben mi yanlış oldum? Beynimi yaktınız ama.
Tuş yamuk abi, tuş yamuk. Abi sizden yuvarlak ya mermi tuşu. Bende o var.